Ansızın çıktın karşıma, kalbimi gönlümü verdim ben sana. Olamazdım bu aşkta ben başkasıyla. Sevgilim ne yaptım, sevmek sen başka. Ben sensiz olamam, bunu bilesin. Aşkın kitabını kabullenesin. Veremem ellere, sen sevdiğimsin. Ecel gelse alamaz, sen kaderimsin. Ansızın bir sızı girdi gönlüme. Hapsolmak isterim o gözlerinde. Veremezsin beni artık ellere. Seviyorum ben seni artık işte. Sevgi hasreti sende tatmıştım. Acı tatlı günleri hatırlamıştım. Karşıma çıkınca hep ağlamıştım. Yalnızım sevgilim, yalnızım artık. Ben sensiz olamam, bunu bilesin. Aşkın kitabını kabullenesin. Veremem ellere, sen sevdiğimsin. Ecel gelse alamaz, sen kaderimsin.